Herkese selam arkadaşlar. Beni tanıyanlar biliyorlar ama tanımayanlar, beni bu videoyla daha ilk defa görenler için çok kısa kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Nurgül. Yaklaşık iki yıl önce dünya turu yolculuğumu başlattım. Yaşadıklarımı bu kanal üzerinden izleyenlerimle paylaşmaya çalışıyorum kendi çapımda. Çok yakında beni aşırı heyecanlandıran yeni bir ülkeye gidiyorum. Bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Yeniden yollarda olacağım. Çok az kaldı. Bu süreçte de sizinle bazı konular hakkında konuşmak istedim. Bildiklerimi bildiğim kadarıyla sizinle paylaşmak istedim. Çünkü şu anda ülkemizin, insanının, toplumumuzun gerçekten bunları bilmeye ve uygulamaya ihtiyacı var olduğuna inanıyorum. Ben bu alanda profesyonelim demiyorum, uzmanım demiyorum, en iyi ben biliyorum demiyorum ama bildiklerimi bildiğim kadarıyla sizlerle paylaşma ihtiyacı hissettim kendimce. Herhangi birinize yol gösterirsem, bir ışık olursam ne mutlu bana. Maalesef şu anda ülkemiz seksen seksen beş milyonluk bir nüfusu var. Bu seksen seksen beş milyonun yalnızca sekiz on milyonunda pasaport var. Ve bu sekiz on milyonun yaklaşık beş milyonu sadece umre için alıyor bu pasaportu ve umre için kullanıyor. Yurt dışına çıkan insan sayımız yaklaşık üç beş milyon arasında değişiyor ve bunların sadece neredeyse bir milyonu her sene yurt dışına giriş çıkış yapıyormuş. Bu çok az bir rakam. seksen milyon, seksen beş milyon nüfusluk bir popülasyonun bu kadar azının yurt dışına gidip görüyor olması bence çok üzücü bir rakam. Daha fazla insanımızın daha fazla dışarıya gidip görmeye ihtiyacı var. Toplumumuzun, bizim çevremizin, insanımızın veya ailemizin gelişmesi için bence buna ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Bu benim şahsi fikrim. Ama bunun doğruluğuna da kalpten inanıyorum. O insanlar Avrupa'dan, işte Amerika'dan, gençlerin çoğunun oralarda buralarda sürekli olarak geziyor ve seyahat ediyor olduğunu gördüm. Ben kendimi Türkiye'den çıkarken gidip oraları keşfetmeye ilk gittiğimde o insanların zaten oralarda sürekli olarak dolaşıp sürekli olarak dünyayı, neyin ne olduğunu keşfedip öğrendiğini gördüm. Ve bu beni gerçekten üzen noktalardan birisi oldu. Bizim insanımız gerçekten çok güçlü, kuvvetli ve zeki insanlar. Gerçekten çok güzel kalpli insanlarımız var. Ama bu insanlarımızın maalesef cahiliyetleri de var. Bunu çok üzülerek söylüyorum ama bu bir bir daha iki neyse bu da öyle bir gerçek. İnsanımızın daha fazla gelişmeye, öğrenmeye, keşfetmeye, daha çok şeyi bilmeye ihtiyacı var. Bazen insan diyor ki bir şey bilmek aslında iyi midir?
Değil midir? Hani ben bir şeyi biliyorum ama bu bildiğim şey benim bazen canımı acıtabiliyor veya bana zorluklar çıkarabiliyor. Ama bilmek her zaman değerlidir. Bilgi her zaman değerlidir ve geliştiricidir. Dünya turu bir hayal değildir. Olabilecek bir şeydir. Kesinlikle yapılması gereken bir şeydir. Biz dünyayı gördükçe, yaşadığımız dünyayı anladıkça, çevremizi anladıkça daha bambaşka dünyalar yaratabiliriz. Neyse, çok fazla uzatmayacağım. Bizlerin gidip, görüp, gelişip, öğrenip anlamaya ihtiyacı var. Gerçekten güzel ve kıymetli insanlarımız var ve bu insanlarımızın daha çok gelişmeye ihtiyacı var. Büyük bir çoğunluk ne yurt dışını biliyor, ne bir pasaport nedir biliyor, vize nasıl çıkarılır bilmiyor, pasaport nedir, ne işe yarar, vize nedir, ne işe yarar, nasıl çıkılır, nasıl ne yapılır hiçbirisini bilmeyen insanlar var. Ben de bu yola çıkmadan önce bunların hiçbirisini bilmiyordum. Yani nasıl pasaport çıkarılır, vize nedir, ne işe yarar bunlar, ben de bunları bilmiyordum. Bunların bilinmeye ihtiyacı var diye düşünüyorum ve ben de bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizin için faydalı bir video olur, yol gösterici bir video olur. Siz de bu sayede belki bir adım atarsınız ve ben de buna vesile olursam bana ne mutlu gerçekten. En baştan başlamak istiyorum. Bir pasaporta ihtiyacımız var. Bu arkadaşlar pasaport. Bence en temelden başlayarak öğrene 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 bu yolda nasıl ilerlenilir onları sırasıyla anlatmak istedim. Bu pasaport. Bu pasaportu altı aydan on yıla kadar süre seçenekli olarak bir kereye mahsus alabiliyorsunuz ve seçtiğiniz o süre, şu an net fiyatları bilmiyorum. Google'a altı aylık pasaport ne kadar, on yıllık pasaport ne kadar diye yazarsanız eğer, ki öğrencilere özel indirimler oluyor. Ona da dikkat ederseniz öğrenciler atıyorum bin liralık pasaporta üç yüz beş yüz liraya sahip olabiliyor. Şu anda zannediyorsam on yıllık pasaport yaklaşık bin, bin yüz lira gibi bir fiyata denk geliyor. Pasaportu aldığınız zaman o aldığınız süreç boyunca bunu elinizin altında bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Pasaport nasıl çıkarılır, işte belgeleri nedir, bunları daha detaylı bir şekilde internetten, Google'dan araştırma yaparak çok rahat bir şekilde bunun sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Onu benim burada söylememe gerek yok çünkü değişen prosedürler var. Ben şimdi buradan sizi çok doğru yönlendirebileceğimi düşünmüyorum. Kendiniz araştırıp bulabilirsiniz. Benim şahsi tavsiyem kısa süreli bir pasaport almak yerine, evet biraz daha pahalı oluyor ama uzun süreli, yani on yıllık pasaport sahibi olmanızı tavsiye ediyorum. Bir kere alın, kafanız rahat olsun. Evet biraz fazla veriyorsunuz ama on yıl boyunca kafanız çok rahat bir şekilde her an seyahate çıkmaya hazır bir şekilde kararınızı verip çantanızı toplayıp çıkabilecek bir şekilde bir pasaporta sahip olabiliyorsunuz. Sadece pasaportla mı yurt dışındaki ülkelere gidebiliyoruz ya da ülkelere sadece pasaportla mı giriş yapabiliyoruz? Tabii ki de hayır. Ülkelerin giriş prosedürleri var. Yaklaşık atıyorum iki yüz ülke varsa bu iki yüz ülkenin yüzüne Türkiye vatandaşları vizesiz bir şekilde giriş yapabiliyor. Yani siz sadece elinizde pasaportunuzla yüz tane ülkeye çok kolay bir şekilde vize istenmeden giriş yapabiliyoruz. Elinizde pasaportunuzu alıp gidebileceğiniz ülkeler dahi olsa her ülkeye girmeden önce mutlaka ben şunu uyguluyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Ülkeye girişinizi en azından daha rahat kılabiliyor. Öncelikle en azından üç günlük bir otel rezervasyonu yapıyorum. Bir otelde kalacak olsam da o ülkede kalmayacak olsam da o rezervasyonu yapıyorum. Bir de o ülkeden çıkacağıma dair en azından bir ülkelerinden çıkış uçak bileti görmek istiyorlar. Ülkeden çıkacağıma dair bir uçak bileti rezervasyonu yapıyorum ki girişte bunları göstermek için bu da büyük bir kolaylık sağlıyor her ülkeye girişimde. Bazen sorgulayabiliyorlar ve eğer geri dönüş uçak biletiniz yoksa e, sizi ülkeye almayabiliyorlar. Bu tür durumlarla karşılaşılabiliyor. Pasaport bu şekilde. Üzerinde işte şu şekilde vizelerinizi ve alabileceğiniz sayfalar, boş sayfalar mevcut. Siz vize aldıkça bunlar tabii ki dolmaya başlayacak. Mesela arkadaşlar bu Kamboçya'nın vizesi. Demiş ki ben ülkeme girecek her vatandaştan otuz otuz beş dolar. O zamanlar öyleydi. Şu an korona olduğu için giriş prosedürlerini tam olarak size aktaramayacağım. Ama normal zamanlarda olan pasaport ve vize işlemlerinden bahsediyorum size. Her giren vatandaşa ben kapıda vize vereceğim. Ama bunun için de atıyorum otuz otuz beş dolar gibi bir ücret istiyorum. Sen Kamboçya'nın kapısına gittiğinde, atıyorum uçaktan indin, havalimanındasın ya da sınır kapısındasın. Gittiğinde sana diyor ki ben kardeşim bana ver otuz beş doları, ondan sonracığımı al vizeni, giriş yapabilirsin. Bunun için bir pasaporta ihtiyacın var. İkincisi kapıda girerken vereceğin otuz beş dolar ya da her neyse o ülke ne istiyorsa onu verip kapıda vizeni alabiliyorsun. Mesela bu da Laos'un vizesi. Laos ülkesine giriş yaparken de ben onların bana verdiği bir formu doldurdum. Üzerine otuz otuz beş dolar gibi bir para yine ödeyip kapıdan direkt e, daha öncesinde bir belge hazırlama gereği duymadan direkt kapısına gidip verdikleri formu doldurup kolay bir şekilde vizeme sahip olup e, ülkeye giriş yapmıştım. Bunlar kapıda kolay bir şekilde vize alınan ülkelerden birkaçı. Mesela bir de Avrupa ülkeleri var. Avrupa ülkeleri için Schengen adında bir vize türü var. O vizeye sahip olduktan sonra Avrupa ülkeleri içerisinde serbest dolaşım hakkına sahip olabiliyorsunuz. Amerika vizesi var. Ona özel olarak başvuru yapmanız gerekiyor. Onların gerekliliklerine sahip olmanız gerekiyor gibi gibi. Dediğim gibi her ülkenin kendince oluşturduğu vize prosedürleri var. Ama her ülke sizden bana bu belgeleri ver, maaş bordronu göster, işte kart geçmişini, kredi kartı e, dokümanını ver, her ülke demiyor bunu. Gideceğiniz ülkeye göre araştırmanızı internet üzerinden yapıp, atıyorum ben nereye gideceğim? Arjantin. Google'a yazıp dersin ki Arjantin vizesi, Arjantin vize istiyor mu diye yazdığınız bilgilerin tamamına hemen hemen ulaşabiliyorsunuz. Eğer bu yolda ilerlemek istiyorsanız, gerçekten gidip bambaşka kültürleri, yaşamları, yurtdışı yaşamını görmek istiyorsanız bu yolda biraz adım atmanız gerekiyor. Evet, biliyorum kolay değil. Hiçbir şey kolay değil. Ama onsuz olmak, yani yurt dışını görmemiş olmak, farklı kültürleri, yaşamları, dinleri, bilgileri, öğrenimleri görmeden sadece belli bir kitlenin içerisinde yaşamak da gerçekten çok daha zor. Bunları gerçekten size aktarmak istedim. Ben de bunları bilmiyordum. Ne oluyor, ne bitiyor? Bunları ben de bilmiyordum. Pasaport nasıl çıkarılır ben de bilmiyordum. Ama zaman içerisinde adım ata ata bir adım attım. Sonra önümü gördüm. O adımı attım, onun önünü gördüm. Dedikçe dedikçe bugünlere, bu zamanlara gelebildim. Hala daha bilmediğim çok şey var. Ama adım adım yavaş yavaş öğrenip bu yolda yolculuğumu sürdürmeye devam ediyorum bir şekilde. Etmeye de devam edeceğim inşallah. Sizlerle de bol bol paylaşımlarımı yapmaya devam edeceğim inşallah. Umarım video size faydalı olmuştur. İstiyorum ki, yani düşmanım yok ama olsa bile, yani bir düşmanım olsa dahi onun bile bir yurt dışına çıkıp bambaşka kültürleri, yaşamları görmesini, o insanları, farklı farklı bakış açılarını, bambaşka dünyaları gerçekten görüp öğrenmesini istiyorum. Çünkü bu bütün toplumun, bütün insanlığın faydasına olacağına inandığım için. O yüzden böyle destekleyici bir video çekmek istedim. İnanın yapabilirsiniz. Hiç zor değil. Çıkıp bambaşka dünyaları, bambaşka yaşamları görmeniz gerekiyor. Önünüzde aşacağınız tek engel vize ve pasaport almak değil. Daha çoğu olacak eminim. Daha büyük zorluklar aşmanız gerekecek. Türkiye'de yaşadığımız standartlar dünyanın geneline baktığımızda maalesef ki iyi durumda değiliz. Evet, dövizimiz çok kuvvetli değil. E, maddi sıkıntılar ya da e, engelleyici başka bariyerlerimiz var ama hepsi aşılabilecek şeyler. Yeter ki isteyelim ve adım atalım. Çok şey söylemek istiyorum ama şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettikleriniz, öğrenmek istedikleriniz, aklınızda sorular varsa benim anlatabileceğim, sizinle paylaşabileceğim, bildiğimi bildiğiniz, sizlerle paylaşmamı istediğiniz bir şeyler varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Ben de size bildiklerimi bildiğim kadar paylaşayım istedim. Bu video buraya kadardı. Umarım size faydalı olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip yorumlar kısmında fikir düşüncelerinizi ve sorularınızı bana ileterek, abone değilseniz eğer abone olarak hem bana hem seyahatlerime hem paylaşımlarıma hem de kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Bay bay.